Herkese merhabalar. Bugün sizlere beşik tanıtmayacağım. Gördüğünüz gibi yanımda hiçbir beşik yok. Peki bugün size ne tanıtacağım? Uykusuz kalan anneler, kolik anneleri, uyumayan bebekler ve uykusuzluktan mahvolmuş anneler. Bu videom sizler için. Çünkü Bebekonfor uyku mucizesi geldi. Hadi hep birlikte uyku mucizesini tanıyalım. Uyku mucizesi ne için gerekli, ne için almalısınız, e, neye yarar? Eğer bebeğiniz uyumuyorsa ve sürekli huzursuzsa, üstelik bir de kolikse bu ürün tam size göre. Bir de bebeğinize uyku arkadaşı arıyorsanız kesinlikle uyku mucizesi derim. E, biliyorsunuz ki kolik bebekler veya ağlayan bebekler elektrik süpürgesinin sesinde, fön, e, saç kurutma makinesinin sesinde, vantilatör, yağmur sesi, şş sesi, bunlar beyaz gürültü diye adlandırılan e, bebekleri rahatlatan e, seslerdir. Bu seslerden bu cihazın içinde mevcut olduğu için e, uyku mucizesinin e, bebeklerinizi uyutacağını düşünüyoruz. Uyku mucizesini şöyle dışarıdan bir tanıyalım dersek de arka tarafında böyle bir bölmesi var. Masa başında vesaire durabilmesi için böyle. Onun haricinde e, burada pil yeri var. üç adet pil ile çalışıyor, ince pil ile. Burada asma aparatı var. Çantaya, işte beşiğe. Onun haricinde e, seyahat ederken bebek arabasına vesaire bununla takabilirsiniz. Hatta bunu kendi üzerinize bile takabilirsiniz. Hani bebeğinizin e, uyku anında ihtiyaç duyduğu her anda e, küçük boyutu sayesinde her yerde kullanabilirsiniz. Bunun haricinde çok güzel bir özelliği var ki bence bebeklerin kendini güvende hissetmesi e, her şeyden daha önemlidir. Ki bence bir bebek kendini en çok anne sesinde güvende hissediyordur. Bu cihazımız tam bunun için. Ürünün en büyük özelliğinden biri e, kendi sesinizi kaydedebiliyorsunuz ve e, bebeğiniz ağladığı zaman, ses çıkardığı zaman sizin sesiniz e, direkt otomatik olarak çalmaya başlıyor. Nasıl mı? Gelin göstereyim. Şimdi sesimi kaydedeceğim ve ses çıkaracağım. E, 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 E.
E, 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 E.
İsterseniz sesinizi uzun olarak kaydedebilirsiniz. Bakın ben konuştuğum halde bile e, direkt devreye giriyor ve sesimi söylüyor. Bu şekilde kısalım. Beyaz gürültü diye adlandırdığımız seslerden bir tanesi mod, kuş sesi, yağmur sesi, Ve yine dalga su sesi. Buradan da müzik olarak çalabiliyor. E, time olarak yani zaman on beş dakika, otuz dakika, kırk beş dakika hangisini ayarlarsanız mod olarak veya kendi sesiniz olarak veya da müzik, e, zamanda ona, ona göre ayarlayabilirsiniz. Buradan sesini açıp kapatabilirsiniz. Kısık veya yüksek. Ürünün kısaca bütün özellikleri bunlar. Bebekonfor uyku mucizesini mutlaka tercih etmelisiniz. Özellikle kolik annelerine şiddetle tavsiye ediyorum. Üstelik böyle minik şeker bir kutuda gelecek size. Ee, ürünümüzü uygun fiyatlı olarak açılış fiyatından sitemizden alabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun. Bol güzel uykularınız olsun inşallah. Hoşça kalın.